Sizlerle birlikte Stumble Guys videosuna yeniden yeniden karşı, karşınızdayım yani. <laughs> Önceki videomu çok beğenmiştiniz. Deli gibi izleniyordu. Ben de dedim niye bunu ikisini çıkarmıyorum ve ikinci bölüm karşınızda. Mağazada bakalım neler var. Ücretsiz e, reklamla şeyimiz var. Tamam tamam. Çok güzel şeylerimiz var arkadaşlar bugün. Ee, şans şartları da açacağız. Değişik şeyler açacağız. Çok güzel olacak bugünkü videomuz. Ee, şimdi Roberto Carlos'umuzda e, ilk maçımıza giriyoruz. Hangi mod gelecek? İnşallah benim oynadığım, benim iyi oynadığım modlardan biri gelir. Sanmam e, benim oy iyi oynadıklarımda ama inşallah ondan gelir. Hadi, hadi. Ya artık seç oyun. İki saat burada seni mi bekleyeceğiz? Benim iyi oynadığım geldi. Yeah. O zaman başlıyoruz. Kay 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 kay. Oy. Düşüyordum az kalsın. Baksana çoğu düştü burada. Engel yüzünden düştü herkes. Hop, toplara çarpma. Güzel gidiyorsun Taha. Güzel gidiyorsun Taha. Hı. Burada herkes ölecek. Ben kaldım. Evet. Evet. İşte böyle yapılır bu iş. Önceki videoda yapamamıştık. E, yapsaydık birinci oluyorduk. Ama birinci olamamıştık yapamadığımız için. Şimdi intikam vakti. Pik. Ve hadi. Ben de geldim. Yarışı kazandık. Rekor kırdık. Kişisel rekor. Of. Aga be, kaybettiler. Onun tavuk karakteri var lan. Neyse, tavuk elveda. Tavuk gitme. Ben kaldım. En arkada ben havalı bir şekilde duruyorum. Kimseninki benimki kadar özel değil ama dans olarak. O gagamız da. Hayır.
Bekleyin de ben bu moda hiç oynamadım ki. Deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Baba. Baba. Efsane gidiyoruz. Eve herhalde dedem geldi. Ee, bir işi vardı. Gitmişti. Neyse. Şimdi konumuz bu değil. İlk defa oynadığıma rağmen çok sevdim bu modu da. Bu modda birinci olabilirim ben. Hop, bu modda iyi oynarım ben. İşte bana bu tarz modlarla gelin abicim. Stumble Guys böyle olur. Hop. Devam edelim. Ya abicim, oradan gitmemiz lazımmış. Şimdi baba kaybettim. Tüh be. İnşallah on kupa falan gelmiştir. sekiz kişi kaldı. En havalınız gitti ha. Onun şu slime adam da havalıymış. Ama ben de havalıyım oğlum. Ünlü futbolcu Roberto Carlos. Neyse ayrılalım. İyi bir maça gireriz. on kupa bari geldi. Lan ne oluyor? Play Store'dan bir şey geldi. Dur bir daha olmaz. Allah Allah, saçma sapan bir şey oluyor. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir kutu aç, bir şans çarkı çevirelim mi? Çevirelim be. Be- bekleyin siz burada, ben bir reklam reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Devam ediyoruz güzel bir şekilde. Hadi bakalım. Ya efsanevi geliyordu ama ya. Of. Bu ne lan? Ayı geldi. <laughs> Arı geldi. Pardon, ne ayısı? Ayı mıyız biz abi? Bir tane daha şans çarkı çevirelim. Bekle. Evet arkadaşlar, bir şans çarkı daha çeviriyoruz. Bundan güzel bir şey gelsin. Hayır, efsanevi. Ne lan? Ayı gibi. <laughs> Hayvan da ne hayvanı. Bir daha çevirelim. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, bir şans çarkımızı daha çeviriyoruz.
Hep karakter geliyor bu sefer. Hayır jeton. Yeah, adamsın, kutu açabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi geldi be. Hadi gelin bir kutu açalım buradan. Stumble kutu, saatli kutu. Hop açalım. Satın almayı okey. Arkadaşlar ilk defa açıyoruz Stumble kutusu. Destansı istediğim karakter geldi, adamsın kutu. Oha, kutu çok güzelmiş. Yüzde seksen beş buçuk ihtimalle destansı görünüm geliyor. Yani nadir, sıra dışı falan sıradan asla gelmiyor. Çok iyi. Ben bayıldım aga. Ben bayıldım aga bu şeye. Hmm, görev yapmışız alalım. O yeni şey aldım. Alalım. Alalım. O bilete git. O elli elmas alabiliyorum. Aldım abi. Kaç elmasım var? seksen beş. Gençler, hadi bakalım bir çark daha döndürelim. Ee, ya da döndürmeyelim. Reklam çarkını döndürelim. Ondan sonra beş elmas daha gelirse nadir çark döndürelim. Hadi. Bekleyin. Evet arkadaşlar, çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bu sefer ne gelecek? Hadi. Destansı maksimum. Maximus, bunu hemen kuşandım aga. Neyse beş elmas gelmediği için mecburen elli beş elmaslık daha alıyoruz sırada gördüm. Dın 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 derten alton ton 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 derden alton ton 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 derden alton ton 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 derden alton. Yani biz ne yapalım değil mi arkadaşlar biz karakteri. Gerçekten de sıradan geldi ha. Neyse bakalım kaç karakterimiz olmuş. Oo, bir sürü karakterimiz var arkadaşlar. Çok aşırı fazla karakterimiz var. Bu, bu karakterlerimiz, bu karakterimizle de bir maça daha giriyoruz. Sonra videoyu bitiriyoruz. Bu videoya, önceki videoya üç like istemiştim. Bu videoya da üç like istiyorum. Artık her videoma üç like istiyorum. Sonra bakıyorum hep yapıyorsunuz bunu. beş like'a çıkaracağım. Uf, bu kostüm Roberto Carlos kadar iyi. Ama ben Roberto Carlos'u kullanacağım yine de. Hep.
İlk benim düşmem lazım. İlk. Lan! Orada, orada ha şaşırtmacalı yol yapmıştı oraya. Burası şaşırtmacalı yol. Bakın buraya gelmiyorsun. Hoba hop. Herkes geçmiş, hızlı olmalısın Taha. Lan ne oldu? Oyun takıldı. Ya uf ya, oyun takıldı ama. Neyse ki onlar oraya geçemiyor. Onlar mı? Ya ama onlar bana çarpıyor. Hile bu. Hala zıplayanlar var benim gibi burada. Hop. Hadi. Hadi. Evet. Yes. Ya hadi geç. Tam geçtik orayı. Buradan geçelim. Şimdi de hop. Tamamdır. Şimdi kimsenin geçmediği yoldan geçtim. Çok iyi gidiyorum. Hayır. Sonda gittim. Sonda gittim aga. Sonda gittim aga. Geldim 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 geç. Şu an ben, ben kafayı mı yedireceksiniz? Siz. Roberto Carlos olsaydım ama yapabilirdik. Nasıl on iki kalan ya? Of ya of. Ayrıldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Gözlerinizle öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.